Selam gençler, yine Live for Speed'de kısa bir mod tanıtımımız olacak. Bugünkü aracımız Mitsubishi Lancer olacak. Şöyle hızlıca bir göstermeye çalışacağım. Öz sakin. Kamerayı zapt etmekte hala zorlanıyorum. Evet. Bayağı yakışıklı bir araç yapmışlar be. İçimizde öyle diyelim. Bayağı güzel dekor falan. Tape meyip koymuşlar abi. Roll barlar falan da var. Şöyle bir ha, pitten çıkana kadar hız sınırını aşmayayım da sonra bütün ekranda kalıyor. Son anda gene yaptım ya. Aracımız bayağı güzel, bayağı şık. Dekor olarak bayağı sevimli bir araç yapmışlar yani güzel bir araç. Altı var mı? Yok. Lancer'a da yakışıyor ne yapsam. üç yüz altmış yapayım dedim de patladı. Biraz daha düz bir alanda tekrar yapalım. Mesela şurada yapalım. Güzel. Daha hızlılarını da yaparız zamanla tabii de. Ben o hareketi özellikle yapıyorum. Aracın önünü arkasını her tarafını rahatça gösteriyorum böylece. Biraz da değişiklik oluyor benim için. Normalde drift'e biraz biraz alışmıştık ama o güzel hareketler bunlar. Şöyle park edelim. Bu modumuz da bu kadar arkadaşlar. Bu arada farlar falan çalışıyor. Dörtler mötler. Geri vites. Güzel detaylı bir mod. Ee, bugünlük de bu kadar. Ee, yeni bölümlerle devam edeceğiz zaten. Hoşçakalın. Bay bay.